Rüzgar, hemen Alaaddin'i çağırıyorum, bekle. Alaaddin, çabuk gel buraya. Alaaddin.
İşte geldim. Ne oldu? Haydi bakalım bulalım şu Herobrine'ı da lambanın içine hapsedelim. Ben de buradan çıkıp insan olayım artık.
Tamamdır Alaaddin, merak etme. Şimdi biz Herobrine'i yani Kerem Komiser'i bulmaya gidiyoruz. Kerem Komiser'in bedenine girdi sonuçta Herobrine. Eğer ki Herobrine'i Kerem Komiser'in bedeninden çıkartmayı başarırsak bu sayede lambanın içine sokabiliriz.
Tamamdır. Bu birazcık zor olacak ama. Eğer ki Herobrine lambanın içine girerse bundan sonra bir cin olarak yaşayacak. Ben de bir insana dönüşebileceğim.
Aynen öyle. Haydi sen artık tekrardan lambanın içine gir. Sana tekrar haber vereceğim.
Tamam giriyorum. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz. Evet, ben de şu lambayı alayım. Tamamdır Rüzgar. Haydi gel. Lambayı da aldık. Şimdi tek yapmamız gereken Kerem Komiser'i bulmak. Herobrine Kerem Komiser'in bedeninde olduğu için işimiz çok rahat olacak. Gel çabuk gel. Kerem Komiser buralarda bir yerlerdedir. Kerem Komiserim! Kerem Komiserim neredesiniz? Çocuklar! Çocuklar buradayım, gelin caminin önünde. İşte Kerem Komiser'in sesi bu. Gel çabuk Rüzgar. Kerem Komiserim gelin. Biz hırsızlık yapmak istiyoruz da yapabilir miyiz? Gelin çocuklar gelin, size her şeyi anlatacağım. Gelin çabuk, caminin önündeyim. Geldik Kerem Komiserim, geldik. Neredesiniz? İşte buradayım çocuklar. Kerem Komiserim merhaba. Sizin gözleriniz neden beyaz böyle? Boş verin çocuklar ya. Aslında...
Ben Herobrine'ım.
Herobrine lütfen Kerem Komiserin bedeninden çık lütfen.
İstersen çıkıp senin bedenine gireyim ha. Ne dersin?
Hayır hayır, böyle bir şey yapma. Herobrine, şu anda şehirde hırsızlık yapabilir miyiz?
Tabii ki de yapabilirsiniz.
Çocuklar artık şehirde hırsızlık yapmak falan serbest. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz.
Bilirsiniz. Tamam mı?
Tamam Kerem Komiser. Neden sesim böyle değişip duruyor ya?
Hatlarda birazcık
Karmaşa yaşıyorum da o yüzden sesim durmadan
değişiyor. Siz ona aldırış etmeyin. Her neyse, hırsızlık yapmaya git.
Haydi. Tamam tamam. Ama ilk önce size bir lamba göstermem lazım Kerem Komiser. Bak, bu sihirli bir lamba.
Ne? Sihirli bir lamba mı?
Aynen öyle Kerem Komiser Herobrine. Bu sihirli bir lamba. Eğer ki bunun içine girersen dünyanın en güçlü insanı olabilirsin. Ciddi mi söylüyorsunuz çocuklar? Ciddi söylüyoruz tabi. Bu lambanın içine girmek için şöyle üstünden 3 kere zıplamanız yeterli. Tamamdır. Hemen deniyorum. Deneyin Kerem Komiser, deneyin. Demek ki dünyanın en güçlü insanı olacağım ha? Aynen öyle. Ama 3 kere üstünden zıplamanız gerekiyor. Tamam tamam, sorun değil. 1, 2, 3. He? İşte bir şeyler oluyor. Ne oluyor ya bana? Olamaz. Olamaz. İşte bu işe yaradı galiba. Kerem komiserim iyi misiniz? Çocuklar, Herobrine'i bedenimden çıkarttınız. Nasıl yaptınız bunu?
Benim sayemde Herobrine artık lambanın içine girdi ve bir cin olarak yaşayacak. Bense artık serbestim, bir insan oldum.
Aynen öyle. Herobrine şu anda lambanın içinde. Orada hiç kimseye zarar veremez. Alaaddin bana bak. Sen de Herobrine gibi kötülükler yapma, tamam mı? Tamam insan oldun ama kötülük sakın yapma.
Merak etmeyin. Benim tüm amacım insan olmaktı. Cinlikten kurtulup insan olduğum için artık çok mutluyum. Hiçbir kötülük yapmayacağım. Hatta isterseniz sizinle dost olabiliriz. Bana çok yardım ettiniz.
Olur. Dost olalım o zaman.
Evet. Alaaddin'le dost olmayı isterim.
Tamamdır. O zaman artık dostuz. Gidelim de zengin ve fakire haber verelim. Artık her şey düzeldi. Herobrine'i lambanın içine hapsettik.
Aynen öyle. Oley be. Kerem komiser var ya, Herobrine senin bedenindeyken o kadar kötü şeyler yapıyordunuz ki. Hiçbir şey hatırlamıyorum çocuklar. Ne yapıyorduk biz ya? Kerem komiser, şehirdeki herkese kötülük yapmasını söylüyordun. Herkes hırsızlık yapıyordu, cinayet işliyordu, birbirlerini vuruyorlardı. Ama artık geçti. Herobrine artık bu lambanın içinde. Lambayı da alalım şuradan da.
Bu Alaaddin. Alaaddin! Ne işin var senin dünyada? Olamaz ya. Herobrine'le uğraşıyorduk, şimdi Alaaddin geldi. Alaaddin çabuk git dünyamızdan. Sen nasıl insan oldun?
Babacım sakin ol. Her şeyi biz ayarladık Rüzgar'la.
O elinizdeki sihirli lambanın ne işi var burada? Zengin, sen bu sihirli lambayı saklamamış mıydın?
Sakladım fakir, sakladım da bulmuşlar işte.
Çocuklar çabuk verin o sihirli lambayı. Alaaddin çabuk sihirli lambanın içine gir.
Ya baba sakin ol. Herobrine belasıyla uğraşıyordunuz değil mi?
Evet aynen öyle.
Babacım, Herobrine'i lambanın içine hapsettik. Hiç merak etme. Alaaddin lambanın içinden çıktı, insan oldu. Herobrine ise lambanın içinde bir cin şu anda.
Gerçekten mi?
Her şeyi ayarladık babacım. Rüzgar'la ikimizin planıydı.
Çocuklar eğer ki böyle bir şey yaptıysanız var ya. Aferin lan size. Nasıl başardınız lan bunu?
Babacım biz yaparız ya. Siz yeter ki bize fırsat verin, biz neler yaparız da.
Çocuklar aferin size. Gurur duyuyorum sizinle. Herobrine'den kurtulduk demek ki. İşte Kerem komiserin gözleri de düzelmiş. Oley be oley. Ver bakayım o lambayı.
İşte al babacım. İstersen dene gör. Herobrine lambanın içinde şu anda ve bir cin.
Tamamdır, hemen deneyeceğim. Haydi bakalım. Herobrine gel bakalım buraya. Bakalım gerçekten cin misin?
Çıkartın beni buradan. Kim yaptıysa bunu, bunun bedelini ödeteceğim.
Herobrine gerçekten cin olmuş. Herobrine nasıl hapsetti çocuklar seni onun içine?
Çıkartın beni buradan. Ben buradan nasıl çıkacağım? Cin olmak istemiyorum. Ben tekrardan eski halime dönmek istiyorum.
Hayır, asla çıkamayacaksın. Haydi gir lambanın içine. Hoşça kal.
Hayır.
İşte bu. Aferin Arda ve Rüzgar. Gurur duyuyoruz sizinle.
Çocuklar, bir ödülü hak etti fakir bunlar.
Evet abi. Alaaddin bana bak. Sen de insan oldun. Artık iyi birisi ol, tamam mı?
Merak etmeyin. Artık çok iyi birisi olacağım. Söz veriyorum zengin. Bana güveniyorsunuz değil mi? Söz veriyorum ki artık iyi birisi olacağım. Sizinle isterseniz yakın bir dost olabiliriz. Artık ben amacıma ulaştım, insan oldum. Kötülük yapmama gerek kalmadı.
Tamamdır. Güzel. Sen de iyi birisi olacağın için Herobrine de hapsolduğuna göre tüm kötülüklerden kurtulduk. Tamamdır. O zaman çocuklara iyi bir ödül verme zamanı geldi. Haydi gidelim.
Babacım nereye gidiyoruz?
Gelin siz gelin. Merak etmeyin. Şu lambayı da alalım da şuradan. Birisinin eline geçerse kötü olabilir. Her neyse. Zengin çocuklara ne ödül versek?
Fakir, istersen onlara güzel bir bilgisayar alabiliriz. Ne dersin? Bence onlara ne yapın biliyor musunuz? İkisi de artık büyüdü, kocaman adam oldu. İkisine de bir araba alın.
Araba mı?
Evet baba lütfen. Babacım son model araba alın bize lütfen.
İyi de çocuklar sizin daha ehliyetiniz yok ki. Dikkatli süreceğinize söz verirseniz araba alabilirim.
Tamam babacım söz.
Söz fakir amca söz. Söz veriyoruz ki dikkatli süreceğiz.
Tamamdır. Bizi bu beladan kurtardıkları için ikisine de araba alıyoruz. Kerem komiser, sen de yaptığın tüm kötülüklere rağmen seni affediyorum. Git ve görevine devam et. Eğer ki bir daha kötülük yaparsan direkt hapishaneye girersin. Ona göre gözüm üzerinde.
Merak etme fakir, bundan sonra kötülük falan yok.
Göreceğiz bakalım. Her neyse. İlk önce eve gidelim de birazcık dinlenelim. Daha sonra size araba alırız.
Babacım şimdi alın ya şimdi.
İyi tamam öyle olsun. Gelin arabacıya gidiyoruz haydi. Takip edin beni. Bizi Herobrine belasından kurtardınız ve bir arabayı hak ettiniz. Yani ödül olarak bu arabayı almak zorundayız. Aferin çocuklar aferin. Bundan sonra hep böyle akıllı olun. Evet arabacıda bakalım ne arabalar varmış göreceğiz şimdi. Arabacı da işi bırakmıştı ya. Her neyse. Geri gelir tekrardan. Evet seçin bakalım. Hangi arabayı istiyorsunuz? Seçin beğenin. Her arabayı alabilirsiniz. Ücretsiz.
Babacım ben şuradaki kırmızı arabayı istiyorum.
Arda o biraz hızlıdır ama.
Olsun baba olsun, onu istiyorum.
Fakir amca ben de şu en arkadaki arabayı istiyorum.
Tamamdır. Rüzgar sen şu arabayı alacaksın galiba.
Aynen öyle fakir amca.
Tamamdır. Rüzgar sen o arabayı al. Arda sen de şu arabayı al. Biliyorsunuz değil mi sürmeyi?
Evet baba biliyoruz tabi. Ehliyetimiz yok ama araba sürmeyi çok iyi biliyoruz.
Tamamdır. O zaman arabaları alıp gidebiliriz artık. Evet çocuklar aferin. Buraya kadar kendiniz getirdiniz arabaları. Araba sürmeyi biliyorsunuz. Yakında ehliyet de alırsınız. Artık istediğiniz zaman sürebilirsiniz.
Her neyse biz artık gidelim.
Fakir, bir şey diyeceğim. Fakir, ben insan oldum evet ama benim bir kuruş param yok. Evim falan da yok. Acaba...
Umurumda bile değil Alaaddin. Bana ne, ben mi dedim sana insan ol diye? İnsan olduğun için bunları düşünmen lazımdı.
Fakir doğru söylüyorsun ama lütfen fakir bana bir ev ayarla, kalacak yerim yok, sokakta mı kalayım?
Umurumda bile değilsin, defol git. Zengin hadi gel abi, biz de eve gidelim.
Tamam kardeşim, gidelim haydi.
Alaaddin sakın peşimizden gelme. Çocuklar siz de arabalarınızı sürebilirsiniz. Haydi görüşürüz. Eve geç kalmayın.
Tamam fakir amca, çok teşekkür ederiz.
Önemli değil. Şu Alaaddin'den de uzak durun. Size zarar vermesin.
Ya fakir, ben artık iyi birisiyim, neden zarar vereyim? Lütfen fakir bana bir ev ayarlayın.
Hayır, ev falan yok sana, defol git. Senin zaten bu şehirde bir evin vardı ya.
Fakir, ben tekrardan cin olduğum için o evi başkasına satmışlar.
Bana ne, satmasalardı. Sen de insan olmasaydın. Bize yaptığın kötülüklere rağmen sana ev vereceğim ha. Umurumda bile değilsin. Haydi zengin gidelim artık. Bununla mı uğraşacağız ya? İnsan olmuş, bir kuruş parası yokmuş ve bizden ev istiyor. O zaman olmasaydın insan. Bize mi sordun insan olurken? Değil mi abi, haklı değil miyim?
Haklısın fakir, haklısın. Sonuna kadar haklısın kardeşim. Bırak kendisi çalışsın kazansın, evini arabasını kendisi alsın. Biz mi vereceğiz ona ev araba?
Aynen abi. Biz onunla mı uğraşacağız, kendi işimizle mi? Artık eve gidelim. Herobrine belasından da kurtulduk. Her beladan kurtulduk. Artık çok rahatız ya, çok rahatız. Zengin artık şöyle güzel şeyler yapabiliriz abi.
Evet fakir, mesela ne yapalım?
Aslında benim aklımda çok güzel bir şey var. Ama bunu sana söyleyeceğim, merak etme.